Bir gün bir derviş şeyhine gelir ve sorar. Efendim, bazen kalbim dünyaya kayıyor, bazen de Allah'a yöneliyor. Bu iki hal arasında gidip geliyorum. Benim halim ne olacak? Şeyh, dervişe iki küçük damla su gösterir. Birini güneşe doğru tutar, diğerini de toprağa bırakır. Sonra dervişe şöyle der: Evladım, kalp de su damlası gibidir. Güneşe dönersen parıldarsın. Dünya nimetlerine kanarsan kaybolup gidersin. Derviş tekrar sorar. Peki efendim, ben hangi damlayım? Şeyh gülümser. Sen nereye dönersen oranın damlasısın. Kalbini nura çevirirsen güneş olursun. Gaflete çevirirsen toprakta kaybolursun. Derviş o gün anlar ki insanı yönlendiren kaderi değil, kendi tercihidir.